Wow. Tantis Mraka. Lokis. No, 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 no. Ne no? Konuk no. Almayacağım, almayacağım efendim, almayacağım. Yani ben buraya yarışmaya mı gidiyorum yani? Atari gösteriyor bana. Atari. Çocukluk aklım şeyi, çocukluğumda efendim. Adana'da Atari oynuyordum. Burada Ankara'da Atari yok. Kalktı bana orada Atari gösterdi bana. Beni ağlattı. Aa. Ağlattı beni, ağlattı.
Neden ağlattı Sibel Hanım?
Ya ben önceden şey oynuyordum ya çocukken. Hüsnü abi.
Ne oğlum? Doğru dürüst konuşsana lan.
Ya az önce aldığım kişi Atari oynuyordu ya. E benim de o zamanlar Atari oynama gibi bir e, hastalığım vardı.
E burada yok mu Ankara'da? E Ankara'da.
Bir daha seni duymadım valla gerçekten.
La oğlum, Hüsnü. Yok mu burada? Ankara'da. Atari.
E yok yok gerçek. Efendim. Oynardım. Efendim şu an kimseyi al almayacağım. Ve konuklara kapattım.
De diyorum.
Hala geliyorlar. Oo. Medication International Interpol le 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 kurbane le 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 hayrane le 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 ben geldim demiş dayı. <laughs> Hoş geldin yeğenim, nasılsın lan? İyi misin? Ne var ne yok oğlum?
Modele bak, modele demiş.
Oo, Leyla ne demiş efendim? <gasps> Leyla, Leyla.
E ben de olayım sana Mecnun. Olmaz mı? Leyla. Leyla ile Mecnun. Mecnun'u kaldıralım. Yerine ne koyalım? Hüsnü. Hüsnü Baysal koyalım efendim. Olmaz mı? Hadi bakalım.
Ay ne kadar güzel bir kadınım. Maşallah. Gerçekten. Hii! Aa. Hayır canım, kapattım kapattım. Yeteri kadar aldım birkaç kişi. Ne birkaç kişi? Beş on kişi aldım. Kapattım, evet kapattım canım. Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Ben insan değil miyim? La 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 lay lay la la lay. Ben kulun değil miyim? La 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 lay la la lay. Tanrım kötü kulların. Aa, ne var ne var ne var böyle ya? Olmuyor efendim, olmuyor. Gerçekten olmuyor. <laughs> Ay ay. Ağlayacağım şimdi gerçekten. Yeni diktirdim ben bunu, yeni diktirdim. Yeni diktirdim ben bunu, yeni diktirdim. Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Hacı Baba evde mi? Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Akşama geleceğim Siboş. Ula akşama geleceğim. Evinde köpek var. Köpeği de balkona bağlamışam. Önüne de ekmek doğramışam. La la lay lay la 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 lay lay la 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 lay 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 la la lay lay.
Neyi kız, ne diyorsun sen? He? Kahpe ki. Ne diyorsun? Ne bedduası alacağım kız? Lan mısın? Nesin sen? Aa, kim gelmiş bakayım?
Efendim kim gelmiş bakalım bakalım. Ula Hüsnü.
E, buyur abi. Ne diyorsun?
La kim gelmiş burada? Vallahi abi birisi bana diyor ki rujunun markası ne diyor. E sen ne söylesene oğlum.
E, tamam söylüyorum ama yani bu kaçıncı rujum, hangisini tanıtayım yani Hüsnü abi? Bir söyle ya gerçekten. Bıktım usandım gerçekten. Her gün. Her gece rüyamda. Ay efendim kimler gelmiş? Petek gelmiş. <laughs> Petek hoş geldin, hoş geldin canım benim. Ay son yayın dedim kız, vallahi dayanamadım, tekrar açtım. Ama bu sefer gerçekten son yani. Evet, Petek demiş ki ne idolüm demiş. Bilinmeyen aa, emoji olaraktan şöyle bırakmış. Öyle bırakmış. O ne oluyor? Ne oluyor canım o? Ne oluyor? Ne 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 Nasıl beğendiniz mi efendim? Ee, bir yerde e, şey çekmiştim. Ee, kısa bir on beş saniyelik bir video çekmiştim efendim. Ee, bugün e, attım. Aa, bilinmeyen efendim, teşekkür ediyorum. Canım benim bir tanem. Ee, nasıl beğendiniz mi efendim onu? Ben daha girmedim gerçekten. Ee, kaç izlenme olmuş. Ee, a, dondurma vardı orada aslına bakarsan. Canım benim bir tanem. Ama e, kapalıydı. Geç gittim. Hatta e, biraz serin oluyor hava. Ondan dolayı yarın gideceğim. Dondurma yiyeceğim orada. Güzel bir yer. <clears throat> Ercan ne demiş? Küsmekten sana selam. Aa, Pınar gelmiş. Pınar şöyle bakmış efendim. Aa, Mehmet de, Mehmet Ta gelmiş böyle yapmış. Hemen oradan emoji kullanmış, demiş ki ne? Ha.
Ay. Yanınızda biri mi uyuyor? Ne kadar da kulağın keskin senin ya. Ha? Niye cevap vereyim sana? Neden cevap vereyim sana? Yanında biri mi uyuyor? Ha? Sana ne kız? Zühra mısın, Mühra mısın? Sana ne? Ha? Pınar demiş ki çok tatlı ya demiş benden için. Birisi de bana demiş ki ne? Aa, götüme benziyor demiş. Aa, doğrudur efendim. Ay efendim, vah vah. Götüm demeseydin de cam deseydin de olmaz mıydı? Le le le. Ah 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 ah. Demek ki senin milyonlamış şeyler. Ha. Ay lava şimdi çöp çöp efendim çöp e, ayarladım. Çöpü e, konteynere atacağım. Konteynere. Evet. Ya. <laughs> Biri beni engellesin. Ulan e, seni kim çağırdı buraya? Kim davet etti? E İşte geldiğin gibi çık git oğlum. Ne işin var o zaman senin burada yani Sibel Baysal'ı izlemek yani. Kafa ister, kafa beyin ister, tamam mı? Sibel Baysal kılıktan kılığa, sesten sese girer. Se- çenesi hiç durmaz, tamam mı? Ha, çenesinden bıktıysan naş git evladım buradan. Naş, naş, naş. Naş ki. Hadi, hadi çık.